Selamünaleyküm arkadaşlar. Galerigüvenlik.com'dan almış olduğum silah ipi var. İngilizce ismi Pistol Lanyard veya Türkçe aramalarda Lanyard diye de bulabilirsiniz. Geldi. Sağ olsunlar kargoda çok yardımcı oldular. Aynı zamanda WhatsApp'tan da iletişimleri çok güzel. Gece akşam 8'de bile attığım mesajlara cevap verdiler. Evet, bu ürünün faturası. Evet, aynen fişini de kesmişler sağ olsunlar. Bakalım hemen. <clears throat> Ben videoyu kolaylık olsun diye daha önceden açmıştım şeyi. Aslında bir video çektim ama pek hoşuma gitmemişti. Tekrardan çekiyorum. Gayet güzel, muntazam paketlemişler. Bıçakla açmak zorunda kalmıştım. Bunları şöyle kenara alayım. Tactical 42 diye de siteler var. Girdiğin zaman zaten galerigüvenlik.com'a yönlendiriyor site. Gayet de şık bir ambalajı var. Cytac marka. Benim almış olduğum ürün de burada. Evet, şu an ekran şey yaptı. Pistol Lanyard diye. <clears throat> Tabi diğer şeyler de var. Magwell var. Yine Molle bu şey için hücum meleklerine tabancanın monte edilebilmesi için bir aksesuar. Bakalım. Evet, şurada şöyle güzel bir şey var. Açma kısım var. Buradan gayet güzel açılabiliyor. Evet, tek elle yaptığım için kusura bakmayın. Evet, gayet şık, güzel bir şey. Ürünümüz bu. Daha önce de bir internet sitesinden almıştım. Yalnız gelen üründe şu yoktu. Şu kanca. Bu cidden çok sağlam. Askerlerin künyesini taşıdığı kanca gibi değil, ondan bile sağlam. Şu kısmı bilmiyorum ne kadar gözüküyor da yapıştırılmış ya da kaynak yapılmış gibi duruyor. Bunu tabancadaki o pim kısmına, yani kanca kısmına geçiriyorsunuz bu iki kancayı. Ve bunu da palaskanıza takıyorsunuz. <clears throat> Veya kemerinize. Bende 5 santimlik 5 santim eninde örgü palaska var. Şu benim çok hoşuma gitti. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor da. Yani şu hareketi yapması, evet, şimdi daha net gözüküyor. Yani şunu yapması benim çok hoşuma gitti. Neden? Çünkü taşıma esnasında yani sabit bir klips değil. Böyle oynarlı bir klips. Bu ise hareketi kolaylaştırır. Aynı zamanda şu da yine buradaki bağlantının rahatlıkla sağa sola gitmesine olanak sağlıyor.
Bu kıvrımlı helezonik yay diyeyim veya kablosu diyeyim. Artık nasıl şey yapıyorsanız, adlandırıyorsanız. <clears throat> Cidden çok güzel, çok da sağlam, hoşuma gitti. Benim diğer almış olduğum ürün böyle değil. Daha sert. <coughs> Yalnız o firma da keşke bunun olmadığını belirtseymiş. Polismalzemeleri.com'dan almıştım onu da. Yalnız işte bir eksikler var. Soruyoruz ürünle ilgili. Bilgimiz yok. Bilgi veremiyoruz. Halbuki insan sattığı ürün hakkında neden bilgi veremez? O da ayrı bir soru işareti. Satmadığı ürün hakkında bilgi veremez insan. Sattığı ürün hakkında bilgi vermesi lazım. İnşallah kendilerini bu öz eleştiri yaptığımız bu konuda düzeltirler. Ben çok memnun kaldım. Palaskaya taktığımda da onu da ayrı videoda çekeceğim, göstereceğim. <coughs> Tavsiye ederim. Galerigüvenlik.com'da bulabilirsiniz. Instagram'da da Tactical42 diye geçiyorlar. Sizlere tavsiye ediyorum bu ürünü. Kullanmanızı da isterim. Bunu tabancaya takıyoruz. <clears throat> Bu kısmını. Bu kısmı palaskada oluyor. Yani şu kısmı. Aynı zamanda çıkartmamız gerektiğinde buradan klipsten çıkartabiliyoruz. Bu gayet güzel olmuş. Neden bu ürünü alıyoruz? <clears throat> Çünkü görevde silahın düşmesi ya da o arbede herhangi bir olay yaşandığında birinin silahı çekip kaçması veya herhangi kötü bir olaya maruz kalmamak için bunu kullanıyoruz. Tabii bu kişisel bir tercih. Kimi diyebilir gerek var mı? 3 yıl 5 yıl hiç gerek olmaz ama gerek olduğunda değer bu olmazsa işte o zaman sıkıntı bir durum. Her zaman bir sözüm vardır. Kazayı şanslıysak ikinci kez görürüz. Niye? Çünkü zaten bir tanesini atlatmışızdır ve hayattayızdır. Allah göstermesin yani bir ölüm ya da bir uzuv kaybı veya bir emniyet hizmetlerindeyken memur sınıf değişikliği de olabilir. Allah göstermesin böyle ama böyle bir şey olduğu zaman silahınız sizde ve emin ellerde olur. Ondan sonra hatta bunu bence operasyon biriminde çalışanlar bile kullanması gereklidir diye düşünüyorum. Ha belki o nasıl olabilir? Şu kısmının klipsi biraz daha farklı olabilir. Daha rahat hani daha rahat çıkartılma şeklinde olabilir. Ayrıca bunun uzama şeyi 100 santim dediler bana. Çekme kuvveti 245 Newton'muş. Test kuvveti. Bunun 120 ile 150 santim uzayanları da var. Tercih size kalmış. Gayet de makul bir fiyata aldım bunu. İnşallah faydalı video olmuştur. İlk videom bu benim. İzleyen arkadaşlara yapacakları yorumlar için şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olun inşallah. Hayırlı akşamlar.